Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar söylüyorum, evet. Hayvanlar büyüteceğiz. Birkaç tane hayvanımız var. Onları büyüteceğiz, değil mi Alya'cığım? Arkadaşlar, Alya evet diyor. Biraz sesi gelmiyor olabilir. Yani sesi gelmiyor olabilir biraz. Buradan söyleyeyim yani ben. Şimdi önce bir sadık dost takası edeceğiz. Bu ne? Arkadaşlar çıkıyoruz. Bir yanlış şeye girdik. <laughs> Alya'cığım buradasın sen. Evet arkadaşlar, Alya ile sadık dost takası ediyoruz şu an.
Ne istiyorsun?
5. seviye neylerin var? 5. seviye şeyin var mı? Dur.
Dalmaçyalı köpeğim var 5.
Alya.
seviye.
Alya.
Efendim.
Ben sana iki ayaklı tavşan vermiştim ya, onu geri versene.
İki ayaklı tavşan.
İki ayaklı ay tavşanı.
Ay mı?
İki ayaklı ay tavşanı.
Kanka verdin sen onu bana.
Ne?
Hatırlıyorsan vermedin sen onu bana.
He, tamam. Onu ben kumsala verdim o zaman.
Benim 5. seviye var biliyor musun?
He.
Dalmaçyalı köpeğim var. Pandam var.
Dalmaçyalı köpek.
Sonra tırlar ayıcığım var bir de.
Alya 5. seviye kış köpeğin var mı?
Hayır. Yok.
He, o zaman bir dakika bir. Ben bir rakunu vereyim de sana. Dur, 5. seviye ne istiyorum? Alya bir tane baykuşun var mı?
Var.
Versene. Hı, evet arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, küçük bir takas. Yapmamızın sebebi yani şu an efsanevi peti neti bırakıyoruz.
Evet.
Pet büyüteceğiz arkadaşlar ama petlerimiz maalesef şu an benim petim küçük arkadaşlar. Alya ben sana 5. seviye mi rakun verdim?
Birinci seviye verdin ama bir şey olmaz, ben büyütürüm onu.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte bütün arkadaşlar bütün petleri büyüteceğiz. Büyütme süresi, suları şeyi gelene kadar. Mesela benim köpeğim şu an mama ihtiyacı geldi. Mamasını vereyim. Bu şekilde büyüteceğiz. Sizlerle birlikte büyüterek, sizlerle birlikte arkadaşlar köpeklerimizi, şeylerimizi büyüterek Binek yapacağız. Mesela ben şu an bir şey daha büyütebilir miyim kolayda? Evet arkadaşlar, benim bir tane sultan papağanım varmış. Kolayda onu büyütebilirim bence. Alya'nınki biraz az biliyorum. Yani bence kolaylıkla büyütebilirim. O yüzden yani nasıl, yani neredeyse 24 saat burada kalacağız diye bir şey diyebiliriz. Değil mi Alya?
Evet.
Gel bari biz de bari pet alalım, pet. Kaç paraymış petler? Gel pet alalım.
Aynen. Aynen pet bulalım.
Bu 25'lik yok. Güzel, ben bundan açmamıştım. Güzel güzel, ben bundan alacağım bir tane. Arkadaşlar param bayağı bir az kaldı neredeyse. Ben bir tane sadık dost yuvası da koymuşum şuraya. Arkadaşlar gelin hayvanımızın şeyi susaması gelene kadar biz de şu hayvan şeylerine bakalım. Bakalım benim daha önce ne hayvanlarım varmış. Granitacı sultan papağanım varmış. Vay canına. Yani oha, soy tilkim varmış arkadaşlar. Benim hiç haberim yoktu bundan. Uyuz kedim varmış. Pandam varmış. Bunlar varmış. Ay ay no. Benim
Benim eskiden varmış.
arkadaşlar benim kuşum şu an susadı. Susadı mı? Ne istiyor bu benim kuşum? Evet arkadaşlar, benim kuşum şu an susadı. Suyunu vereceğim. 3. seviye kuş. Bildiğim için yani. Yani büyüterek onu binek kuş yapacağım arkadaşlar. Bence çok mantıklı bir şey. Ali'cim neredesin sen? Ay ya neredesin neredesin? Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi benim daha nelerim varmış. Bakmaya devam edelim. Ben efsanevi petlerden bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım nelerim nelerim varmış. Burada şey var. Palms var. Benim şu an siyah boynuzlu atım var bir tane. Bunlar binek halleri. Bende binek tilki kiti vardı. Evet arkadaşlar, binek tilki kitim var. O orada gözüktü zaten. Burada bir arkadaşımız var. Gözdeymiş adı. Sanırım Ö yazmak yerine öyle bir şey yazmış. Oo, böyle bir şey var mıymış arkadaşlar? Evet, benim futbol armadillo topum da vardı ama sattım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunları hiç bilmiyorum bakın.
Yani hiç bilmiyorum gerçekten. Böyle şeylerim varmış demek ki. Yani haberim yoktu çok fazla. Ne oluyor arkadaşlar çok yüksek ses var şu an. Ali gel biz buradan gidelim ya. Biz mutasyon odasına gidelim. Bizi takip ediyorlar. Mutasyon odasına geldim arkadaşlar. Diğer odalar çünkü çok sesliydi. Aşırı derecede sesli yani. Şu an büyütebileceğim bir şey var mı bakalım? Yok. Yok arkadaşlar.
Hı.
Evet arkadaşlar maalesef yok yani. Neyse şimdi gitmişler bakalım. Ali'cim neredesin sen? Ya gitmemişler Allah. Ay çocuk buraya geliyor. Ali'cim gel biz şu hayvanın bir şey gelmiş mi benim? Arkadaşlar gelmemiş, 7-24 saat zaten burada duramayız. O yüzden ben yani biraz şuralara falan bakacağım. Yok arkadaşlar burada bir şey. Balıklardan ne bulmuşuz bakalım. Parti kalamı bulmuşuz. Karaken bulmuşuz. Palyaço balığı falan bulmuşuz. Ahtapot bulmuşuz. Bambuka bulmuşuz. Balbuka bulmuşuz arkadaşlar. Bayağı bir şey bulmuşuz yani. Anladığınız kadarıyla. Ali'cim senin neyin büyüdü şu an?
Benim şu anda hiçbir şeyim büyümedi.
Ali'cim ama Ali işte. Ali şimdi. Ama bence şey rakununu çıkar, rakunun yoksa büyümez. Arkadaşlar ben şu an benim şeyim kuşumun şeyi yaptı geldi arkadaşlar. Kuşum susadı. Ay susadı mı? Ne istiyor kuşum? Banyo istiyor. Şimdi kuşumu hemen banyoya koyalım. Banyo etsin bakalım arkadaşlar kuşum. Bu arada arkadaşlar benim 62 elmasım var. Sizce 100'e kadar biriktireyim mi? Ali sence 100'e kadar biriktireyim mi 62 elmas?
Bence biriktir.
Tamam biriktireceğim. Çünkü arkadaşlar bebekçilik videoları için 60 elmasa yani bebek şeyi lazım.
Yani o yüzden yapmam lazım ama bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu biliyorsunuz ki bu kutular oyuna geldi. Bakın şöyle göstereyim. Nerede o kutu? Hı. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi o kutular şöyle oyuna geldi. Eğer arkadaşınızla bir saklambaç oynayacaksanız bu kutular tam size göre. Onu şimdi buradan söyleyeyim. Alya benim ismim gözüküyor mu? Evet arkadaşlar ben böyle dolaşmayı çok seviyorum gerçekten. Alya, Alya benim ismim gözüküyor mu? İsmim gözüküyor mu? İsmim gözüküyor mu?
Neredesin sen?
Arkandayım tam. Kutuyum.
Görükmüyor.
Arkadaşlar yani bunu şimdi size söyleyeyim. Bu kutunuzdan varsa eğer kullanabilirsiniz. Alya'cığım gel biz de bari evcil hayvanlarımıza eşya meşya alalım. Şapka alalım, bir şeyler alalım işte ya. Çünkü canımız sıkıldı arkadaşlar bekleye bekleye. Şöyle bakayım bu nasıl? Kedi olarak yok ya güzel arkadaşlar. Bu arkadaşlar iyi ama yani çok iyi değil. Yani çok iyi değil. Çok beğenemedim. Çok beğenemedim açıkçası. Bu ekmek güzel. Ben şunu bir çıkarayım. Çıkar çıkar. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Alya kuşu nasıl olmuş? Alya. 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 Alya neredesin? Arkadaşlar Alya kayboldu. Alya. Alya seni bir de kucağına almış. Kim bu?
Ben de bilmiyorum kanka ama inemiyorum. Bugladı beni. İnme tuşuna basıyorum şu anda.
Oha. Arkadaşlar kanka bu arada Alya'cığım o seni bırakmadığı sürece bu kapıdan çıkamaz. Seni bırakmadığı sürece kapıdan çıkamaz. Alya sakın kucağına gelme. Kucağına gelme. Sakın kucağına gelme. Alya sakın kucağına gelme. Sen benim kucağıma gel. Sen benim kucağıma gel.
Kanka bebekçilik videosuna devam edelim mi?
Ne?
Bebekçilik videosuna devam edelim mi?
Arkadaşlar şu an yani bu videomuzu burada sonlandıracağız sanırım. Çünkü yani arkadaşlar daha çok yeter. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten bu partının ikisi gelecek. Size söz veriyoruz. Bu partının ikisi gelecek arkadaşlar. Şimdi burada kapatıyorum. Çünkü başka bir videoya geçeceğiz. Bay bay.